Selamlar, sevgiler, sevgili Başaklar. Aralık ayı kahve falımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim. Aramıza katılanlara, yeni katılanlara hoş geldiniz demek istiyorum ve her nereden izliyorsanız abone olup videomu beğenip yorum yazanlara da ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Sizler dilek tutarken ben de fincanın dış kısmını bir yorumlayayım. Şu kısımda var mı? Pek kendi halinizdeyken e, dişlerinizi çıkarmanıza sebep olacaklar. Yani siz kendi halinizde devam etmek isterken böyle hani kavga arayanlar derler ya, böyle illa bir laf e, çıkarmaya çalışanlar, söz çıkarmaya çalışan, illa biriyle uğraşacaklar yani. Ama bu ben değilim diyorsunuz. Uğraşmayın benimle, benimle ilgilenmeyin. E, hatta beni sormayın. Çünkü benim iyi, e, yani zor zamanlarımda yanımda olmayanlar, e, böyle günü geçtikten sonra, benim stresim geçtikten sonra, benim hastalığım mesela geçtikten sonra, benim işte ameliyatım diyelim ki geçtikten sonra beni sormasınlar diyorsunuz. E, yani hayatta her nerede olursanız olun, ne zorluklar yaşarsanız yaşayın. En azından e, sadece ve sadece nasılsın ya da işte iki kelime edilmesini istediğinizi e, hissettim. Bunu yapmayanları hayatınızdan zaten kalbinizden çıkarmışsınız. Hayatınızdan çıkarmasanız da kalbinizde böyle soğuk bir dondurucunun içine koymuşsunuz. Dondurucu zaten soğuktur. <laughs> E, dondu, ben, benim yalnız ifadelerimle kendim şey yapışım, dalga geçişim. Yani işte burada e, tabiri caizse artık bir şekilde o kişilerin sevgisi bitmiş. Açınızdan böyle görüyorsunuz. Tabii bu şimdilik böyledir. Belki kırgınlıktan böyledir. Çünkü bak burada konuşuyorsun, e, ağzını bir açmışsın, pir açmışsın gibi görünecek. Yani Aralık ayı için baktığımız için buna Aralık ayında büyük ihtimalle böyle kırgınlıklarını dile getirebileceksin, açık sözlü olabileceksin. Yani neredeydin? Hayırdır, neredeydin? Ben, ben bu durumdayken sen neredeydin? Neden sormadın? Neden benimle ilgilenmedin? Ben seninle ilgilenirken iyiydi de ya da sizlerle ilgilenirken iyiydi de, her sorduğunuza cevap verirken iyiydi de, detaylarına kadar, ayrıntılarına kadar her şeyinize koştururken iyiydi de neredesiniz şimdi siz? Evet. Sevgili Başaklar, şimdi fincanın iç kısmına bakalım. İç dünyanızda neler oluyor, neler çekiyorsunuz hayatınıza, neler çekeceksiniz, neler olacak?
Ee, enerjisel anlamda çok böyle bakın şurada böyle bazen birdenbire sinir gelip gelip gidebilir, ona dikkat edin. Neden? Birdenbire bir fenalaşma, stres. E, çünkü sizin bu biraz önce fincanın dış kısmında tersleyeceğiniz insanlar var ya, gönlünüzden çıkardığınız, buzdolabına koyduğunuz. İşte o insanlar sizi sürekli düşünecekler ve sürekli sizi, e, arayacaklar ve neden neden de bir de suyun üstüne çıkmaya çalışacaklar gibi. Belki de hani hatalarını fark edecekler. Belki düzelmeye çalışacak, bu tarafları düzeltilmeye çalışılacak ama siz inatlaşıp, e, bu durumdan daha da rahatsız olacaksınız ve bu durumda tamamen kendinizi kapattıkça, kabuğunuzu kalınlaştırdıkça sizi daha çok konuşup daha çok rahatsız edecekler gibi görünüyor. Hani, hani bazen sevdiklerin şey yapar, çok üstüne düşer. Aynen öyle. Ee, ama bu durumda senin enerjini düşürecek, onu söyleyeyim. Bu durumla mücadele edebilecek misin, ona bak. Yani bazen, e, duygumuzu karşı tarafa belirtmek isteriz, bilsin isteriz. Sonra bir bakarız o kadar rahatsız eder ki deriz ki of, söylemeseydim de bu kadar uğraşmasaydım. Yani aman kırılan ben olsaydım da bu kadar uğraşmasaydım deriz. Ee, o yüzden bu, bunu göze alıyorsanız <laughs> tavrınızı belli edin Aralık ayı için. Ar-, Aralık'ta böyle üstünüze çok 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 gelinecek. Bir bakıma da ilgi seven bir başaksanız, hani aldığınız etkilerden dolayı değişir. Bazı başaklar asla sevmez ilgiyi, bazıları da orta derecedir. Belki de değişkendir bu durum. Hepinizde farklılık gösterir. İlgi seviyorsanız ilgi sev-, sevenler, e, ko-, dile getirsinler duygularını yani. Çünkü, e, üzerinize bayağı bir gelecekler bu durumda. Hatta böyle çiçekler, böcekler, hediyeler de görebilirsiniz. İlla karşı cinsten değil, herkesten. Onu da söylemiş olayım. Şöyle. E, konuşmalarınız paraya kadar gidebilir, maddi duruma kadar gidebilir. E, birden zıtlaşabilirsin. Yaptığın iyilikleri başına kalkabilirsin karşı tarafların. E, konu paraya da gelebilir. Hatta böyle, e, sanki bir ortaklığınızı bile bitirebilirsiniz gibi görünüyor. O yüzden uyarıyorum. Hani diyorum ki tartışmanın nereye gideceğini baştan gözünüz kestiri, kesiyor mu yani? Göz, göze alıyor musunuz bu durumu? Ee, onu bir göze alarak konuşmaya, her kimle olursa olsun, ister çok yakınlarınız, ister iş arkadaşlarınız, isterse patronunuz ya da işte ortaklarınız ya da akrabalarınız, borç altın verdiğiniz birileri, örnek veriyorum. Hani tamam, para verdiğiniz biri, kiminle konuşuyorsanız E, sinirlenmiş olabilirsiniz, haklı olabilirsiniz. Haklıyken haksız duruma düşmeyin. Hani sonuçta kalp kırmak olur. Anladınız mı? Haklısınızdır ama sonuç itibariyle bir kırık kalp bırakırsınız haklı olduğunuz halde. E, ne yapın biliyor musunuz? Sakinleşin, derin derin nefesler alın. Bol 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 derin derin nefesler alın. Çünkü belli bir saatten sonra insanların huylarını değiştirmek, e, neredeyse imkansızdır. O kişi istemediği müddetçe. E, zorla mesela zorla birinin huyunu değiştirip hadi beni hep düşün, benimle hep ilgilen, bana ilgi göster, hak ettiğim ilgiyi bana göster desek de anlaşılmaz, tamam mı karşı taraf? Bu bütün insanlar için aynı şey, aynıdır. O yüzden burada göze alabiliyorsanız, bu, e, mücadeleyi göze alabiliyorsanız, dikkat ettiyseniz, e, bayağı bir önemli bir konu olduğu için söylüyorum bu durumu. E, sizinle sırt sırta verecek, size destek olacak iki kişi var. O iki kişinin de iş konusunda çok yüksek, yani böyle başarılı insanlar olduğu, yüksek mevkilerde birileri olduğunu da söyleyebilirim. Size sırtını yaslayacak, sizin de ona sırtınızı yaslayacağınız birileri var. Yani şu an mesela o kişiyi nasıl hissettim? Ee, size fikirler veren, belki şu an hala konuşmadınız ama fikirler verecek olan, size yol gösterecek olan, kazanç sistemini, bir, herhangi bir işin kazanç sistemini size anlatacak olan bir kişi gibi görünüyor. Belki daha önce dinlediniz ama hiç umursamadınız. Belki hiç o kişiyle aynı yola girmediniz. Para kazanma konusunda, iş konusunda size yol gösteren bu kişiyi belki reddettiniz ya da dediniz ki ben şimdilik istemiyorum. Şimdi bu insanla bir sırt sırta vermeniz söz konusu olacak. Çünkü diğerlerinden göremediğiniz desteği o kişiden göreceksiniz. Bu belki eğitimle ilgilidir. Belki okuldasınızdır, derslerle ilgilidir. Belki sınıfınızda hiç anlaşamadığınız bir arkadaşınızla anlaşmaya başlayacaksınız gibi de hissettirdi bana. Çok ilginç bu durum. Evet. Burada partneri olanların annesiyle sizin aranızda, sizin ailenizin arasında kalıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bakın. Ay ay. Evliyseniz ya da partneriniz varsa bak aradasın. Burada böyle bu taraf gözüyle görmediği birinin dolduruşuna bak. Şunun gözü kapalı. Bu sizin partneriniz de olabilir. Şu, şu kişi onun gözlerini kapatmış, kulağına fısır fısır bir şeyler söylüyor. Sizin üstünüze doğru yönlendiriyor. Görüyor musun? Açmış ağzını bu erkek. Ya da fark etmez işte her neyse. Birisi dolduruşa getiriyor. Bak sırtına binmiş. Hayatınızdaki kişinin. Buradan da sizin taraftan bıdı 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 var. Arada kalmışsınız ve gözlere bakın. Bak kalemin ucundaki gözleri görüyor musun? Nasıl bir mahzun, nasıl üzgün, iptal ediyorum üzerinizdeki etkisini ama hani görünüş itibariyle şöyle hissettim. Ben acıların insanıyım zihniyeti varsa sizde, işte ben kaderim bu diye düşünüyorsanız bu durumu hep yaşarsınız, yaşıyorsunuzdur.
Önce bir bu durumdan çıkın. Bu sizin kaderiniz falan değil. Bu, bu sizin işte annenizden, babanızdan gördüğünüz, onlara da yapılan muamelelerin aynısıdır yüzde doksan. E, bizler hangi hayatı gördüysek onu yaşatmaya çalışırız. Acı bile olsa, istemediğimiz bir acı bile olsa. Annemiz, babaannemizden bir şey yaşıyordur. E, biz de kayınvalidemizden illa onu görene kadar böyle deşeriz orayı, kanartırız, anladın mı? İlla o muameleyi biz de göreceğiz. Çünkü annemiz yaşadı ya, biz de yaşamalıyız. Bilinçaltı öyle çalışıyor. Annemin acılarını, annemin acılarını üstlenmeliyim. Anladın mı? Bilinçaltı annenin acılarını hafifletir. E, ruh anneye acır gibi düşünecek olursak kayınvaliden de gelir annenin, e, annenin kayınvalidesinden yaşadıklarının bir benzerini yaşatma ihtimali yüzde doksandır. Tamam mı? Bunu da söyleyeyim. Önce bir bunu iptal edin. Annemden gelen tüm karmik borçlar ödendi ve bitti. Babamdan gelen tüm karmik borçlar ödendi ve bitti. Atalarımdan gelen tüm karmik borçlar ödendi ve bitti derseniz bu konuda çok rahat edeceksiniz ve kendi hayatımı yaşamaya izinliyim. Kendi hayatımı yaşamaya izinliyim. Kendi hayatımı yaşamaya izinliyim. Şimdi burada birilerini e, aşırı derecede, bakın şurada şu kısımda yine partneri olanların, bak altta görüyor musun? bir, iki, üç, nasıl roller, nasıl roller, nasıl roller. Siz onları umursamadıkça nasıl rollere girmiş bürünmüşler. Oy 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 oy. E, yani tam bir e, Oscar'lık oyuncular. Olabilir. Belki duyguları öyledir. Gerçek duyguları öyledir. Bilemeyiz. Belki de incinmişlerdir. Belki üzülmüşlerdir. Belki e, incitilmişlerdir. <laughs> Öyle diyelim. E, ama şöyle, ben niye gülüyorum biliyor musunuz? Burada e, kendim de görümceyim, kendim de kayınvalide olacağım. Büyük konuşmamakla beraber Allah'ım, e, bir evli bir çiftin ilişkisine karışmak, yorum yapmak, ailesine yorum yapmak, işte ne bileyim oğluna ya da kardeşine bir şeyler söyleyip karşı tarafa doldurmak, bilmiyorum. Yani kişi kendi hayatında bulacağı için korkması gerekir. En azından Allah korkusu olmasa dahi kişide e, karışmaması gerekir. Yani niye dolduruşa getirirsin? Senden çıkacak. Yani yine çıkacak o kişilerden. Bunu düşünmeleri gerekir. Mesela size yapılan şey kendilerinden çıkmaya başlamış. E, acı çeken, üzülen ve karmalarında bulanlar başlamışlar. O yüz ifadeleri acı çektiklerini gösteriyor. Sizi, sizin için daha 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 dolduruşa getiriyorlarsa partnerinizi, bu onların daha çok acı çektiklerini gösterir, tamam mı? Görseniz ve deseniz ki aa evet Esma Hanım daha çok eşimi dolduruşa getirdiler, daha çok beni sinir etmeye başladılar falan. Kadın ya da erkek olun fark etmez.
E, daha çok beni sinir ediyorlar, çıldırtıyorlar, aklımı oynatacağım, neredeyse eşimle boşanacağım onlar yüzünden. Hayır, burada aslında olay çözülmeye başlayacak. Ya sizin ilişkinizde e, bunu gerçekleri göre-, göreceksiniz ki e, burada e, ben şöyle ta-, şöyle tahmin ediyorum, hislerim o yönde. E, gerçek sevgisi olan, gerçekten evliliği kadersel evlilikse evliliğiniz, bakın evliliğiniz gerçekten ölünceye kadar sürecek bir evlilikse, o insanları devre dışı bırakacaksınız ve, e, ne olacak biliyor musunuz? Evliliğiniz, e, böyle perçinlenecek ve yuvanız mutlu olmaya, yani mutlu, mutlu bir yuvada yaşamaya devam edeceksiniz. Ama kadersel değilse, o sizin artık, ım, hayatınızda belli bir şeyi doldurmuş, kotayı doldurmuş ve güle güle diyeceğiniz, birbirinize veda edeceğiniz bir çift, yani eşinizse, e, orada o bahane olacak, anladın mı? E, yoksa, e, bundan sonraki süreçte bunu yaşayıp göreceksiniz zaten. Buradaki hissiyat budur. Tabağa da gelecek olursak sevgili Başaklar, bakalım bakalım. Burada çok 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 bak. İçindeki öfkeyi susturamayıp zihninde böyle sürekli onları düşünüp bağırıyorsun. Tavsiyem odur ki hayatını zehir eden, seni üzen. Bak şurada yılan başları var bir sürü. Yılan başlarına, senin de tarafında yılan başları var. Onu da söyleyeyim. İkiye ikisiniz. Yani senin tarafında da yılan başı var, onların tarafında da. Niye böyle biliyor musunuz? Ee, bakalım. Çünkü misilleme, burada, e, öç alma var, öfke var, çok büyük. Tavsiyem, tekrar tekrar söylüyorum, Aralık ayı içerisinde onun, e, yaşadığınız, bunu yaşatan insanlar odaklı olmamanızı tavsiye ederim. Çünkü karşı taraf bunu yapıyor olabilir. Siz de he-, herhangi bir, e, aynı hareketinizde bu sefer gelecekte bir yıl, iki yıl sonra yaşayacağınız karmayı oluşturursunuz. E şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani Esma Hanım, bana kötülük ederken ben susayım mı? Hayır, sadece kötülüğe kötülükle mesela haklı olarak belki öyle davranacaksın. Belki sana bağırıyordur, sen de bağıracaksın. Belki sana çok büyük, e, işte kumpas kurmuştur, sen de kumpas kurayım diyorsundur. Ama kumpas kurmadan haddini bildirin, anladınız mı? E, yoksa bir iki yıl sonraya karma oluşturursunuz. Burada gördüğüm budur, hissiyat budur. Haklıyken haksız duruma düşmemeniz açısından söylüyorum. Çünkü kendi karmalarında bulmaya başladıkları için daha çok alevlenmişler, daha çok böyle üçlü dörtlü bir koalisyon kurmuşlar gördüğünüz gibi. E, sizi de aralarına almışlar. O yüzden gaza gelmeyin, nefsinize yenik düşmeyin anlamında söylüyorum. Çok güzel bir aralık geçirin. Dediğim gibi yani, e, burada eğer o fincanın iç kısmında söylediğim ortaklık vesaire başka şeylerle, e, destekleneceksiniz. İkincisi evliliğiniz ya da ilişkiniz ya da flörtünüz her neyse perçinlenecek kadersel döngüde. Yok olmazsa da Allah'ım, e, yeni yeni kapılar açacaktır. E, bundan emin olun. yüzde yüz inanırsanız zaten inandığınız için karşınıza güzel şeyler çıkar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.